Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Emerald Version tam çözüm bölüm 27'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde efsanevi Pokemon'lardan Ho-Oh ve Lugia'yı yakalamıştık. Bu bölümde ise bakalım bizi neler bekliyor. Yine bir efsanevi avı devam edecek ve bu bölümde biz Deoxys'i yakalayacağız. Deoxys de aynı Lugia ve Ho-Oh gibi bir etkinlik sonucu yakalayabileceğimiz Pokemon'lardan biri. Bu yüzden yine bir Gameshark kodu kullanmak zorundayız. Aynı şekilde çalışıyor. İlk önce bir Master Code kaydediyoruz Gameshark'a. Daha sonrasında ise Deoxys'in olduğu Birth Island kodunu yapıştırıyoruz, kaydediyoruz ve oraya ışınlanıyoruz. Açıklama kısmında zaten bunu tekrar anlatacağım ve kodları oradan alabilirsiniz. Şimdi ışınlanma vakti geldi. Evet, Birth Island'a ışınlandık ve burada ufak bir bulmaca bizi bekliyor. Ortada bir taş var ve bu taşa her dokunduğumuzda bu çemberin, yani daha doğrusu bu üçgenin sağına soluna bir yerine gidecek ve biz de ona tekrar tekrar tıklayacağız. Bu taşa dokunacağız. Bu bulmaca nasıl çalışıyor? Taşa en kısa adımlarla ulaşmalıyız. Ne kadar dolaşırsak, çok fazla dolaşırsak bulmacayı baştan çözmek zorunda kalırız. Yani bulmacanın çözmenin doğru yolu ona en kısa adımlarla, en az adım sayısıyla ulaşmak. Biz de birazdan onu yapacağız. En baştaki Pokemon'umuz kim? Kuçu Kuçu 60 level. Onu paralize edeceğim ve HP'sini dal yaprağını False Swipe'ıyla 1'e indireceğim ve Poketop'u atmaya başlayacağım. Oldukça fazla Poketop'u alamadım. Param çok sınırlıydı. En fazla 46 tane Ultra Ball aldım. Biraz da Pokeball'um var. Zaten Deoxys 30 level olacak ama bu demek değil ki onu yakalamak kolay olacak. Evet, bence Deoxys'i yakalamak için bulmacayı çözmeye başlayalım. Evet, taşa dokundum ve başka bir yere gitti. Ben de ona en kısa adımlarla ulaşacağım. Bu da nasıl oluyor? Ortaya ulaşıyorum ve taşa yürüyorum. Ortaya da hizasına geliyorum ve taşa yürüyorum. Ortada hizasına geliyorum ve taşa geliyorum. Bıp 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 bıp. Ortalık çok sessiz. Gerçekten çok ürkütücü. Kesin başımıza bir şeyler gelecek. Ve taş şu an tam ortaya geldi ve kıpkırmızı yanıyor. Bu ne demek oluyor peki? Evet, tam karşımızda Deoxys öfke dolu gözlerle bize bakıyor. Savaşımız başlasın. Emre Deoxys'e karşı tam 30 level speed formundaki Deoxys. Onu yakalamak oldukça zor olacak. 30 level olduğuna sakın aldanmayın. Onun yakalanma olasılığı oldukça düşük Ultra Ball'la ya da Pokeball'la. Tabi şansımız yaver giderse onu çok kısa süre içerisinde yakalayacağız. Evet, dediğim gibi Paralyze'la başladım ve şimdi sıra geldi dal yaprağı sahaya sürmek. Dal yaprağı sahaya sürdükten sonra onu False Swipe ile Deoxys'in HP'sini kolayca 1'e indirebilirim. 1'e indirdiğim zaman onun yakalanma olasılığı tabii ki artacak. 1'e indirmemizin nedeni de bu. Deoxys'in Recover ya da Rest gibi bir hareketi yok. Bu da onu yakalamayı kolay hale getirecek. Evet, Miracle Seed itemini benim üzerimden aldı. Bu hiç ama hiç hoş değil. HP'si şu an 1 mi? Tam emin değilim. O yüzden bir kere saldıracağım. 1 değilse de HP'si 1'e inmiş olacak. Şimdi Poketop'u atmaya başlayabiliriz. Ama Poketop'u atmadan önce onun karşısına sağlam bir Pokemon koymak istiyorum. Sonradan Pokemon'u değiştirmek istemiyorum. Hızımızı almışken Pokemon değiştirmekle uğraşmayalım. Bundan sonra tek yapmak istediğim Poketop'u atmak. Evet, Poketop'u atmaya başlayalım. Master Ball'u tabii ki kullanmayacağım. Ben Ultra Ball'la başlıyorum. Ultra Ball'un yakalama ihtimali şu an üstümdeki diğer Poketop'larına göre çok daha yüksek. Poketop'ların yakalama ihtimallerinden bahsedelim. Standart kırmızı beyaz Türk bayrağı tadındaki Pokeball'ın yakalama ihtimali, daha doğrusu kat sayısı 1 iken Ultra Ball'unki 2 oluyor. Bu demek oluyor ki Ultra Ball'un yakalama ihtimali ona göre 2 kat daha fazla. Onun dışında Repeat Ball, Net Ball gibi Poketop'ları var. Net Ball su tipi Pokemon'ların yakalanma ihtimalini arttırıyor. Kyogre'yi yakalarken bu Poketop'unu kullanmıştım. Onun dışında Repeat Ball, Sea Incans'ı da aldı. Tamam, çok güzel. Hiç önemli değil. Saldırmaya devam. Repeat Ball ise yetiştirdiğiniz bir Pokemon'u tekrar yakalamaya kalktığınızda Poketop'un yakalama ihtimalini arttırıyor. Zaten bu Poketop'larından üzerimde çok fazla yok. Great Ball var. Great Ball da Pokeball'la Ultra Ball arasında bir Poketop'udur. Onun da yakalama kat sayısı 1.5. Oyunun ortalarında alabildiğimiz bir Poketop'u zaten bu. Great Ball'u oyunlarda pek kullanmıyorum. Pokeball ya da Ultra Ball'la yakalamayı deniyorum daha çok. Çünkü Ultra Ball'u çok daha güçlü Pokemon'larda, efsanevi Pokemon'larda kullanmaya ihtiyaç duyuyorum. Pokeball'u da oyun başında kadroyu oluştururken ilk 6 Pokemon'da bana lazım oluyor. Zaten ilk 6 Pokemon'un leveli de genelde düşük olur. O yüzden güçlü Poketop'lara gerek duymayız. Evet, bir Ultra Ball daha ama Deoxys yakalanmamakta ısrar ediyor. HP'si 1, Paralyze oldu. Karşısında çok güçlü bir Pokemon var. Deoxys'in leveli sadece 30 ama ona rağmen onu yakalayamıyoruz. Ultra Ball onu yakalamaya yetmiyor. 1. Hadi ama.
O kadar güçlü bir Pokemon değilsin Deoxys. HP'nin şimdiden 1'e indi. Bana zarar veremiyorsun. Karşındaki baloncuk çok ama çok güçlü. Ama sen yine de Poketop'una girmek istemiyorsun. PP'sini bitirmesinden korkuyorum. Çünkü HP'si sadece bir PP'si demek ne demek? Hareketlerine hemen hemen her efsanevi Pokemon'da bundan bahsediyorum. Bütün hareketlerini kullandığı zaman, tükettiği zaman kendi HP'sini azaltarak, kendine zarar vererek rakibine saldırmaya kalkıyor. Bu da Struggle diye geçiyor. Struggle'a geçsin istemiyorum. Bir kere Struggle kullandığı zaman kendi HP'sini de azaltıp bir HP'sini de götürüp fainted olacak. Ben de bunu hiç ama hiç istemem. Deoxys'i yakalamayı çok ama çok istiyorum. Onu bir an önce yakalamam lazım. Çünkü o bizim koleksiyonumuzun bir parçası olacak. Efsanevi Pokemon koleksiyonumuzun. Biliyorsunuz her seride sonunda bir efsanevi Pokemon avı başlatıyoruz ve oyunda yakalayabileceğimiz bütün efsanevi Pokemon'ları yakalayabiliyoruz. Tabii ki hileyle çimenlerde vesaire çıkarabileceğimiz Pokemon'lardan bahsetmiyorum. Oyun içinde bulunan ya da belli etkinliklerle açılan efsanevi Pokemon'lardan bahsediyorum. Deoxys, Mew, Lugia, Ho-Oh bu Pokemon Emerald'daki etkinlik efsanevi Pokemon'larıdır. Tabii biz de bunları yakalamaya başladık. Hatta yarısını yakaladık Ho-Oh ve Lugia'yı. Şimdi Deoxys'i yakalayacağız ve ilerleyen bölümlerde Mew'i de yakalayacağız. Yani hiçbir efsanevi Pokemon'u atlamayacağım. Her serinin sonunda mutlaka şu da oluyor. Yorumlarda şu Pokemon da vardı, neden yakalamadın oluyor efsanevi Pokemon'lardan. Mesela Pokemon Emerald'da Entei var, neden yakalamadın gibi yorumlar gelebiliyor. Ama çoğu zaman, hatta şimdiye kadar hiç karşılaşmadım doğru bir yorumla. Genelde bu yorumlar sahte oluyor. Ya hack bir oyunda yakalanmış oluyor ya da başkasının başka bir YouTube'un trollemek için eklediği videolardan gördükleri için söylemiş oluyorlar. Tabii siz böyle bir iddianız varsa, başka bir efsanevi Pokemon var, sen yakalamadın Emre diye bir şey yazarsanız tabii ki araştırırız. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Evet, bir Ultra Ball daha attım. Kaç tane Ultra Ball harcadım bilmiyorum. Sanırım üzerinde 49 tane vardı. Neredeyse 10 dakika oldu videoya başlayalı. Yaklaşık 6 dakikadır da herhalde Poketop'u atıyorum. 25 tane Ultra Ball'um kalmış sadece. Bu oldukça az. 49 tane, yani Poketop'larımın yarısını harcamışım eğer üstünde 49 tane vardıysa. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum ama şimdiden oldukça fazla atmışız. 24 Poketop'uyla ilk 3 efsanevi Pokemon'u yakalamıştım ben zaten. Yani aşağı yukarı o kadar Poketopu sayısıyla Kyogre'ı, Groudon'u ve Rayquaza'yı. Sadece Deoxys'e bu kadar Poketopu atmak beni biraz üzüyor. Tabii geçen bölümde yakaladığımız Ho-oh'yu da unutmayalım. Ona o kadar çok Poketopu attım ki Poketopu alacak ne Poketop'um kaldı ne Poketopu alacak param kaldı. Bir sonraki bölümde para kasmak zorunda kalabilirim sırf Bu Poketopların bitmesinden dolayı. Bunu da istemiyorum. O yüzden Pokemon'ların bir an önce Poketop'una girmesini istiyorum. Ama Deoxys bu konuda bizi oldukça zorluyor. Poketopları sallanmıyor bile. Biraz heyecan yaratsak hiç fena olmaz. Acaba gelecek mi diye düşünsek, bir umutlansak. Ama hayır, Deoxys buna bile izin vermiyor. Evet, Pokeball atmaya başladım. Ultra Ball'ları biraz kenarda tutalım. Gerçekten Ultra Ball'lara ihtiyacım olacak. Çünkü Deoxys'e göre çok daha güçlü, yakalama ihtimali çok daha düşük Pokemon'ların peşinden gideceğiz. Onlar için harcayalım istiyorum Ultra Ball'ları. Netball'um var 23 tane ama Netball su tipi Pokemon'larda etkili. Su tipi ve böcek tipi Pokemon'larda etkili. O yüzden onu burada kullansam bile Pokeball kadar etkili olacak. Ama onun yerine o Netball'ları satıp daha fazla Pokeball alabilirim diye düşünüyorum. Aa, fakirliğin gözü kör olsun. Poketop'u kaç tane alabilirim, kaç tane satarsam kaç tane alırım gibi hesaplar yapmaya başladım. Tam fakir işi benim işim oldu. Yapacak bir şey yok. Paramız yoksa böyle şeylerle uğraşmaya devam edeceğiz. Bir. Aa, hadi ama Deoxys. Tamam. Hızlıca Poketop'u atmaya devam edeceğim. Deoxys'i yakaladığımda görüşmek üzere.
Evet işte Deoxys'i yakaladık sonunda, hem de Netball'la. Bütün Poke toplarımı, Pokeball'ları harcadım. Great Ball'ları harcadım. Netball'ları da neredeyse bitirecektim ki Deoxys Poke topuna girdi. Sonunda Deoxys, beni çok ama çok beklettin ama beklediğime değdi. Evet, böylece bir efsanevi Pokemon'u daha yakalamış olduk. O Pokemon da Deoxys, hem de onu Birth Island'da bir etkinlik kodu sayesinde yakaladık. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.